Bugün karavanımızdaki yaşam akülerini şarj edebilmek için kullanabileceğimiz 3 yöntemden bir tanesi olan alternatörden şarj sistemini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Herkese tekrardan merhaba, ben Mert. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Eğer kanalımıza yeni geldiyseniz diğer videolarımızı da muhakkak incelemeyi ve eğer işinize yaradığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ve asıl konumuz olan alternatörden şarj sistemini incelemeye başlıyoruz. İstiyorsanız hemen bilgisayarda yine hazırladığım sunuma başlayalım. Önce bize neler gerekli ve nelere dikkat etmemiz lazım? Bundan kısaca bahsedeyim. Öncelikle marş aküsüyle yaşam akümüzün aynı tip olması lazım. Marş akünüz eğer ki sulu tipse ve arka tarafta yaşam aküsü olarak jel akü ya da AGM akü kullanacaksanız alternatörden şarj sizin için iyi bir alternatif değil. Bunu da bir kere anlaşalım. Daha sonrasında araç alternatörlerimiz jel akülerimizi şarj edemiyor. Altını çizdim. Dolayısıyla karavanınızda eğer ki güneş paneliniz varsa ve jel akü kullanıyorsanız hiçbir şekilde araç alternatöründen şarj edemiyorsunuz. Etmemeniz lazım. Akülerinizi direkt bozarsınız. Hangi aküyü tercih etmeniz gerektiğiyle ilgili de bir video yapmıştım geçen hafta. Onu da şurada çıkacak olan karta tıklayarak incelemenizi tavsiye ederim. Sonrasında şunu göz önünde bulundurmak lazım. Alternatörden şarj yaptığınız zaman yakıt sarfiyatınız artıyor. Yani olur mu öyle şey demeyin. Şimdi mühendislikte şöyle bir şey var. Enerji hiçbir zaman yoktan var olmaz ve varken kendi kendine yok olmaz. Yani enerjinin ortaya çıkabilmesi için bu durumda elektrik enerjisi bir yerden güç alıyor olması lazım. İşte bu gücü de tabii ki alternatörden alıyor. Alternatör de akülerimizi şarj etmeye çalışırken akünün beygir gücünden bir kısmını kendisi sömürüyor. Bu da bize yakıt sarfiyatı olarak geri dönüyor tabii ki. 100 kilometrede yaklaşık 1 litre gibi bir sarfiyat oluyor arabada. En azından bizim şu an kullandığımız araç olan Volkswagen Transporter'ın yol bilgisayarında bu 1 litrelik fazladan yakıt sarfiyatını rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun da göz önünde bulundurmakta fayda var.
Bir sonraki konumuz ise çok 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 önemli bir konu. Akıllı alternatör sistemi kullanan araçlarda hiçbir şekilde alternatörden şarj yapamıyoruz. Araya bir DC-DC redresör koymamız lazım. Adı DC-DC Charger olarak da geçiyor. B2B denen aküden aküye şarj sistemi olarak da geçiyor. Bununla ilgili de kullanabileceğiniz, Türkiye'den alabileceğiniz cihazların linkini açıklamaya bırakıyorum. Eğer ki akıllı alternatörü olan bir aracınız varsa bu cihazlardan da almanız gerekiyor. Alternatörden şarj etmeyi düşünüyorsanız yaşam akülerinizi. Peki aracım akıllı alternatör mü yoksa normal alternatör mü? Bunu nasıl tespit edebiliriz? Aslında çok kolay bir yöntemi var. İlk yöntemimiz, eğer ki 2016'nın öncesinde üretilen ve Euro 5 ya da daha önceki tip motorlardan bir tanesine sahipseniz muhtemelen akıllı alternatörünüz yoktur. Ama 2016 ve sonrasında üretilen bir aracınız varsa ve şekilde gördüğünüz gibi akünüzün pozitif kutup başında bunun gibi bir kutuya benzer bir elektronik devre bulunuyorsa sizin akıllı bir alternatörünüz var demektir. Bu akıllı alternatör sistemine sahipseniz de aracınızı düz bir şekilde birazdan anlatacağım gibi kablo çekerek yaşam akülerinizi şarj edemiyorsunuz maalesef. Buna muhakkak dikkat edin. Hem alternatörünüze hem yaşam akülerinize hem de aracınızın içerisindeki elektrik sistemine çok ciddi zararlar verebilirsiniz eğer buna dikkat etmezseniz. O yüzden bu noktanın da altını çizmek istiyorum. Her videonun altında muhakkak söylüyorsunuz bunu. O yüzden çok teşekkür ederiz size. Kamp Rehberi şu anda Türkiye'de karavan yapımı konusunda en detaylı bilgileri bulabileceğiniz YouTube kanalı haline geldi. Ve son dönemde bildiğiniz gibi YouTube reklamlarımız açıldı. O yüzden de bu reklamların yayınlanması tabii ki araya giriyor, bölüyor bizi. Ama bu kanalın sürdürülebilirliği için bizim için önemli bu videolar. O yüzden de affınıza sığınıyoruz bu konuda. Hala abone olmadıysanız bu geniş içeriğin bulunduğu kanaldaki videoları inceleyip daha sonrasında da abone olursanız ve izlediğiniz videoları beğenirseniz bu içeriğin çok daha fazla insana ulaşmasında sizin de bir katkınız olmuş olur diyorum ve buradan devam ediyorum tekrar. Eğer aracınız bu gerekliliklerin tamamını karşılıyorsa ve söylediğim şeylere dikkat edeceğinizden eminseniz alternatörden şarj kurulumuna başlayabiliriz. Basit olarak sistem şöyle işliyor aslında. Bildiğiniz gibi aracımızda bir alternatör var. Bu alternatör elektrik üretiyor. Buna basitçe bir jeneratör diyebiliriz aslında. Bu jeneratörümüzden 14.2 voltluk enerji marş akümüze gidiyor ve marş akümüzü şarj ediyor.
Marş akümüzün nominal değeri 12.6 volt. Basitçe şunu yapabiliriz. Bu 12.6 voltluk akümüzün pozitif kutbundan 16 mm kare kesitinde bir kabloyu yaşam akümüze direktman pozitifine bağladığımız zaman, yaşam akümüzün de negatifini aracımızın şasesine bağladığımız zaman sistemi kurmuş oluyorsunuz. Yani alternatörünüzde üretilen enerji artık marş akünüzle birlikte yaşam akünüzü de şarj edebilir konumda. Ancak bu sistemde şöyle bir dezavantajımız var bizim. Siz aracınızın içerisinde işte buzdolabınızı, ışıklarınızı vesairenizi araba çalışmazken kullanmaya başladığınız zaman yaşam akünüzle aynı anda marş akünüzde seviyesi düşmeye başlıyor. Bu problemle karşılaşmamak için yapabileceğiniz en basit yöntem araya çektiğiniz kablonun üstüne bir açma kapama düğmesi yerleştirmek. Nasıl kullanabilirsiniz bu yöntemi? Aracınızı çalıştırdıktan sonra bu şalteri açık konuma getirirsiniz ve yaşam akünüzü şarj etmeye başlarsınız. Kamp alanına gittiğiniz zaman da bu şalteri kapalı konuma getirirsiniz ve iki aküyü birbirinden izole etmiş olursunuz. Dolayısıyla yaşam aküsü kullanırken harcadığınız enerji marş akünüzü bitirmemiş olur. Eskiden beri kullanılan bir başka yöntem de basit bir röle kullanmak arada. Bu rölenin yaptığı şey de siz kontağı çevirdiğiniz zaman aradaki köprüyü indiriyor ve yaşam akünüzle marş akünüz birbirine bağlanıyor. Siz kontağı kapattığınız zaman köprüyü açıyor ve yaşam akünüzle marş akünüzü birbirinden ayırıyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak artık karavanlarımızda kullanmak üzere çok daha akıllı sistemler ortaya çıktı. Bu sistemlere de kısaca VSR baş harflerinden oluşan
Voltage sensitive relay
deniyor. Nedir yani? Akü ayırıcı VSR röle dediğimiz bir sistem ortaya çıktı. Bunu kullanarak aracımızda rahatlıkla bu işlemleri otomatize edebiliyoruz. Bu sistem nasıl çalışıyor? Normalde rölenizi bir köprü gibi düşünün. Röleniz normalde köprünüz açık. Yani marş akünüzle yaşam akünüzün arasında açık bir köprü var ve elektrik bir noktadan diğer noktaya geçemiyor. Yaşam akünüzün voltajı 13.6 voltun üzerine çıktığı zaman, yani tam şarj olduğu zaman bu röleniz bunu algılıyor ve aradaki köprüyü kapatıyor. Köprü kapandığı zaman işte aradan enerji geçiyor ve yaşam akünüzü şarj etmeye başlıyor. Daha sonra siz aracınızın kontağını kapatıyorsunuz. Demiştik ya akülerin nominal değeri 12.6 volt diye. İşte şarj olurken ki o 13.8 volttan 12.6 volta doğru inmeye başladığı zaman bu röle yine bunu algılıyor ve aradaki köprüyü tekrardan açarak Yaşam akünüzle marş akünüzü birbirinden izole ediyor. Aslında yaptığı işlem basitçe bu. Tabi bu işlemi yaparken de araya muhakkak bir sigorta eklemeniz lazım. Bu sigortanın da 50 amperlik bir sigorta olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz arkada hazırladığım setup'a bir bakalım. Tek tek kabloları nasıl bağlamışız, araya neler koymuşuz bir de onun üzerinde inceleyelim. Sonrasında yine bilgisayardaki sunumdan devam edelim. Evet, sizin için böyle bir setup hazırladım. Burada marş akümüz var. Marş akümüzün pozitifinden 16 mm kesitinde bir kablomuzu çıkartıyoruz ve 50 amperlik sigortamıza bu kablomuzu giriyoruz. Bu 50 amperlik sigortadan çıkıyor. Bu sigortada DC1 otomatik sigorta. Şuraya bastığınız zaman resetleniyor. 50 amperden fazla enerji geçerse eğer şuradaki şekilde atıyor. DC sigortamızdan çıkan kablomuz voltaj duyarlı rölemizin 30 numaralı terminaline giriyor. Şurada gördüğünüz 30 numaralı terminale giriyor. Daha sonrasında şurada gördüğünüz 87 numaralı terminalden yine 16 milimlik kablomuz çıkıyor ve yaşam akümüzün pozitifine giriyor. Bu da yaşam akümüz. Bunun pozitifine giriyor. Voltaj duyarlı rölenin üzerinde 85 ve 86 numaralı terminallerimiz var. 85 numaralı terminalden nereye gidiyor? Araç şasisine gidiyor. 86 numaralı terminalde şu şekilde köprülenip sigortamızın çıkışındaki pozitif kablomuzun üzerine köprüleniyor. Bu şekilde devremiz tamamlanmış oluyor. Şimdi isterseniz bu voltaj duyarlı rölenin bağlantılarını nasıl yapmamız gerektiğine bir bakalım. Bununla ilgili de şöyle bir şekil çizdim. Voltaj duyarlı rölemizi elimize aldığımız zaman bu rölenin altında 4 tane terminali olduğunu göreceksiniz. Üstte gördüğünüz iki terminal üzerlerinde civatalar bulunan, altta gördüğünüz terminallerse normal bıçak şeklinde olan terminallerden. Ve üzerlerinde bu terminallerin her birinin üzerinde rakamlar yazılı. 87, 30, 85 ve 86 rakamlarının yazılı olduğu 4 tane terminalimiz mevcut. Bu terminallerin hangisine nasıl bağlamamız gerektiğine bakalım.
Şimdi marş akümüz bir tarafta, yaşam akümüz diğer tarafta ise eğer marş akümüzün pozitifinden çıkarttığımız 16 mm kare kesitindeki kablomuzu 30 numaralı terminale bağlıyoruz. Daha sonra yaşam akümüzün pozitifinden çıkardığımız 16 mm kare kesitindeki kablomuzu da 87 numaralı terminale bağlıyoruz. 85 numaralı bıçak şeklindeki terminalimizde aracımızın şasesine bağlanıyor. 86 numaralı terminalimizde 30 numaralı terminalle köprüleniyor. Artık bu sistemle 30 numaralı terminalde 13.6 voltu gören akıllı röleniz aradaki köprüyü indirecek. Daha sonrasında da siz motoru durdurduğunuz zaman yine 30 numaralı terminalde 12.6 voltun altında bir enerji gördüğü zaman akıllı röleniz aradaki köprüyü açacak ve enerjinin bir noktadan diğer noktaya gitmesini engelleyecek. Evet, sistem ana hatlarıyla böyle. Umarım açıklayıcı olmuştur yeterince. Yine de sorunuz olursa eğer sizin sorularınızın hepsini hemen hemen yanıtlamaya çalışıyorum. Ve bu verdiğim yanıtlar ya da sorulan sorular da aşağıda yorum kısmında gerçekten bir forum sayfası gibi başlı başına bir konu başlığı haline geldi. Eğer ki benim gibi daha önceden forumları takip etme gibi bir alışkanlığınız varsa aşağıya yorum yazarak, işte diğer kullanıcıların yorumlarına da yorum yaparak bana soru iletebilirsiniz. O yüzden videoların yorum kısımlarını da kullanalım. Benim bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek hafta yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.